Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün Ramo ile beraber duo girdik. O da Vex aldı. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Karşıda Dyrroth, Floryn, Lesley, Kagura ve Harith var. Güzel, bakalım nasıl bir maç olacak. Bizim Mia'ya bakın. <laughs> Yine de ona rağmen aldım main'imi. Yine de ona rağmen aldım video çekeyim diye. Yani biraz vahim olaylar, vahim durumlar ama bir şey demek istemiyorum. Bakalım. Gidelim blue buff'ımızı alalım bir hocam. Ondan sonra karşı ormanlara bir basalım bakalım. Haydi blue buff. Muhtemelen Blue'sundan başlamış gibi bir tipi var ama iyi şükür kardeşim.
何が私を。
Vakit kaybettik. <laughs> Vakit kaybettik. Uç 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 uç. Aha, ne oldu? Çalamadım onu değil mi? Çalamadım, çalamadım. Bunu zor arkadaşlar ya. Bunu yani bayağı da güzel hasar verdim de daha da fazla ötesi gelmezdi yani. Bir base atmak zorundayız şu anda. Güzel bir başlangıç olamadı maalesef.
なのは生き延びること。
Evet, kesinlikle olamadı. Yani ama güzel bir başlangıç çevirmek için Blue'sunu basalım. Neden basmayalım ki, değil mi? Gel bakayım. Oo, almış bile lan. Çok hızlı alırsın ama. Hocam bu da ha çok güzel. Tamam bak şimdi oldu. Değil. Full umutsuzluk feni değil kardeşim ama vallahi şu kill aldığım o kadar iyi oldu ki.
そしてとて も 美しい。
O kadar iyi oldu ki. Şimdi red buff alalım. Çünkü herhangi bir buff'ını çalamadım. Kendisini kestiğimiz daha iyi oldu. Hem gold'u aldık iki yüz hem de kendisini geri düşürdük karşı ormanın. Şimdi yedi denizi bir çıkalım bakalım.
死ぬ。
Ondan sonra avcı darbesi Frankfurt diye giderim bu el muhtemelen. üçe bir takım hele şükür sanki bir güzel geldi gibi olabilir. Bilmiyorum. <laughs> Üst tarafta Harith var hocam. Meta diye artık Harith zaten biliyorsunuz bol bol anlıyor. Lesley'i kesmem lazım ama bu çocuk kasarsa çünkü sıkıntı biliyorsunuz da. Blue buff'ım var. Blue'umu almak zorundayım. Üst tarafta savaş çıkacak gibi. Canları çok az da. Blue'yu alsam sanki daha iyi olabilir gibi.
戦 闘が混乱したら私のところへ。
Turtle da var. Şimdi Lesley'e gitsem Turtle bu sefer sıkıntı olacak. Ama bizim Nata kovalıyor onları. Görüşlerini alıyorum küçük haritadan. Kagura buraya yanaşıyor. Tamam. Dur hocam. Şu harita bu kadar açılıyorken bunu kesmeliyiz bence.
戦わなければ 勝てない。何 としてでも
Gel sen meta mı aldın sen X P'ye? Sen aman da aman. Aman da aman.
残酷なんだ。
<laughs> Tamam o. Turtle alalım mı? Hazır herkes buradayken gel. Hocam olmaz ki böyle hocam. Bunlar kesemem ben bu arada. Aha. Aha helal tamam. Bu arada yani gerçekten güzel hasar vurdum ama orada tek başıma arkadaşlar kill çıkmayabilirdi. Ama Nata ile beraber kestik. Şimdi karşı orman düştüğüne göre bunu serisinden alabiliriz.
Turtle takımın bayağı bir işine yarıyor. Bayağı bir rahatlatıyor.
戦え。
Sakin ol Kagura. Bunu buraya bir çekelim. Bu bunu almaya çalışacaklar. Florin'in stun'ını yemedik. Şöyle bunu alalım artık. Bununla ben uğraşmayayım ya. Vallahi siz de arkadaşlar düşmezseniz sevinirim. Çok minnettar olurum gerçekten.
私にこ の世界場所がある。
Ama maalesef ki söz laf dinlemediniz. <laughs> Alt taraf ağır bir gank yedi ve Dyrroth Mia'yı tokatladı arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Biz daha gidemedik Leslie'ye. Ama Leslie'ye bakın alt tarafta. Fakat ben şunun Blue'sunu oynamak istiyorum. Yok. Tamam. O zaman Leslie, beni bir tur daha bekler misin? Sana yine gelmeyeceğim.
覚 悟を決めよう。
Bir şans daha veriyorum sana. <laughs> Ondan sonra şu Blue'dan sonra fakat senin işin bitti kardeşim.
残酷 な世界。
Ölümün hayırlı mübarek olsun yapacağım sana. Biraz geç kaldık. Ben de biliyorum.
目に
Dur hocam bir saniye.
でも 見なかったことにし ていた。
Şuradan Kagura'yı kesecektim de. Üst tarafa da istek çıkalım. Madem bizimkiler üste gitmiş. Mia da geri oynuyor bayağı bir. Şu çocuğu bir tur daha keselim. Aha bu geldi. Şöyle yapsam.
今は
Şöyle yapsam. Sana şöyle bir güzellik yapsam kardeşim.
仕方ないでしょ。
Sanırım kızmazsın ha. Tekrar geliyorum o tarafa. Dur şu ormanları sal. Ormanları sol. Ormanları sol. Çekil. Ne oldu lan? Kim aldı? Oha lan bu ne yapıyor lan burada? Kes lan bunu. Kes bunu. Kes. Abi ben daha devam edemem bu enerjiyle. Beni keserler. Çocuğu kesemedik. Alpan'ın da canı az ya. Oha Alpan'ın canı benim de azmış. Sıfır canı. Buraya bir yoğunluk oluyor ama. Buraya bir yoğunluk oluyor bak. Leslie'ye gidecek şeyim kalmadı şimdi vaktim. Ne yaptınız lan bize az önce? Hayırdır? Çıkın bakayım piyasaya. Bunlar çıkmayacak. Nata alttan Leslie'yi avlamaya gitti. Avlayamadı.
覚悟を決めよう。
Artık gidelim ya. Ayıp oldu vallahi gidelim. Konuştuk konuştuk da gidemedik. Yine gidemeyeceğiz. Çünkü Flor'un bizim gittiğimizi gördü. Bunu çıkaralım. Şunu, şunu hocam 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 al şunu.
何 と してでも生きる。
Abi pençe attım, o da bana attı. <laughs> Kagura geliyor. Oğlum, ha ikide iki helalsin lan Nata. Nata vallahi iyiymişsin lan. Helal lan kardeş. Helalsin. Düştü artık Nata. Çok zorladı orayı. Gerek yoktu o kadar ama iyisin. Sıkıntı değil.
戦わなければ勝てない。
Sıkıntı değil. Turtle Flamford var. Artık alt tarafta olduğu yolda hem alt tarafa yoğun oynanır. Şimdi ben alt tarafa oynasam sürekli arkadaşlar üst taraf düşebilirdi ve düşerdi eminim. Lan ne yapıyorsun? Oo güzel çıktı ha Kagura. Anladı o, anladı. Bizim stilleri biliyor arkadaşlar.
何が話を。
Hemen çıktı ışınlandı. Biz de Flor'una uçmuş olduk. <laughs> Teknik destek geldi. Teknik destek geldi. Abi bunu söylemesi de ne kadar garipmiş. Teknik destek geldi. <laughs> Ağza çok garip geliyor. Leslie özledin mi beni diyeceğim de seninle hiç görüşmedik ki, yeni tanışıyoruz. Oo. Oo, tanışmamız birazcık sert oldu sanki ha. Birey. Sen de bir bireysin sonuçta. Tabi vuracaksın, kasmışsın.
大切なのは生き延びる。
Evet, çocuğa geç kaldık. Hayırlısı olsun. Mia düştü. Ama Mia'dan da beklentilerimiz var mı? Tabii yok. <laughs> Neyse şunu alalım hocam. Bana güzel A D C'ler zor. Zor kardeşim zor. Gelmiyor. Bu arada benim bir şey diyeyim mi? Şaka maka cidden bana böyle. Oğlum harbiden de lan ben şu an fark ediyorum. Bana hiç M V P olan A D C gelmedi ha. Siz videolardan hatırlıyor musunuz? Ramazan'da kaldı. Şşt, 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 şşt. Kes onu, kes onu, kes, kes, kes. Yakmaya kalır mı? Düşmedi lan. Abi salmayın onu. İyi, neyse ben alırım <laughs> tamam. Benim hakkımdı zaten. Bana hiç A D C M V P olan A D C tek tük geldi ya. Şu an hatırlıyorum. Bak sekiz yüz video mu var kanalda? O civar video var.
この 世界に帰る場 所 がある。
Sanırım iki üç videom var M V P A D C olan. Cidden lan. Hiç gelmiyor o şekil. X P M V P de gelmiyor. Mid M V P de gelmiyor. Harbiden niye gelmiyor? Solo girince Ramazan bazen oluyor da M V P. Ama solo girince gelmiyor. Neyse şu an on altıya sekiz gayet güzel öne geçtik.
何か
Durumlar iyi şu an. Durumlar iyi, o yüzden hasara devam hocam. Maç sonu girek mi beraber? Çıkacağım. Videoyu çekeceğim. Videoyu çekiyorum zaten. <laughs> Videoyu ayarlamaya gidip yatış.
いずれ死をま、
Lan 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 lan. Düdük. Düdük Necmi. Sen fazla uzadın ha. Fazla da şey oldun yani böyle bir. Neyse buranın gold'unu alalım arkadaşlar. Bizim Mia zaten biliyorsunuz, bildiğiniz gibi. Tahmin etmiştik zaten görüntüsünden, hal ve hareketlerinden ve etrafındaki çerçevelerden ve şeklinde şemalinden.
基 本通りやればできる はず。う まくやろうとか考えなくていい。
Hadi gel bakalım bir de. Abi bu maç birazcık şey geçiyor. Pasif değil de diyeyim de, e, pasif demeyeyim, ciddiye yakın böyle bir maç.
命を投げ打つことだけが戦うことじゃない。
Ciddi bir maç sayılır. <clears throat> Evet oraya dalabilirim.
何としてでも生きる。
Oha buradalarmış abi. Buradalarmış. Hasarın hepsini yedik. Bu arada orada güzel düştük ha. Vallahi güzel düştük. Adama üçte üç verdik. Sıkıntılı bir hale düştük. <laughs> Keşke iki kişi falan olsalardı yine, gerçi yani Dyrroth'un tüm hasarını yedim de iyi kasılmış Dyrroth. Neyse helal olsun, ne diyelim. Yani midde yine kalabalıklar. Dalarsam ölürüm. O yüzden tuzakta beklemek daha iyi olur şu tarafta. Dur. Gelir misiniz acaba da gelmeyecekler ki. Şu canı azsa kestin ata zaten.
戦闘が
Bu burada. Abi bu çok vuruyor ya. Vallahi abi dedim, Dyrroth'u hiç sevmiyorum ya. Hasarını hiç sevmiyorum. Gıcık oluyorum ya. Antik mantik de kurtarmıyor Dyrroth'tan bu arada, haberiniz olsun.
私にはこの世 界に帰 る場所がある。
Ya o hasardan kaçışınız yok abi. Antikte çıksanız o hasarı yiyorsunuz. Nasıl bir şeyse.
覚悟を決めよう。
Cidden enteresan bu arada.
İyi, buradan güzel gold alıyorum. En azından ben de gold'da öne geçerim birazcık ki teklemeye yaklaşayım.
殺せる。
Split, split şu an gerekli arkadaşlar. Bana doğru cephe almış olabilir. Kagura ya da geliyor olabilir çimlerden bir yerlerden ama. Aha burada.
何としてでも生きる。
Şöyle seni yollayalım. Harit enerjim yetmedi. Florin de burada cam bastı zaten. Oo, ölüyor muyuz? Ölmüyoruz. Güzel. Bayağı bir zorladı bizi. Geliyor, hala geliyor bu arada.
覚悟を決めよう。
Üstüme oynayacağı zaten bilir kişiler tarafından belli de bir dört A D C değil mi? Ama goldu güzel. Goldu güzel arkadaşlar. O oyun sonu tarayabilir ya. Çünkü bir on falan <laughs> değil en azından. Kagura buraya doğru geliyor. Evet, geliyor. Gelebilir diyecektim. Geliyor.
私の特技は肉を。
Abi bunu keselim. Oğlum acaba lan oğlum fotoğraf mıydık lan?
死体は堂々 と喋る。
Çözemedim ki. Galiba fotoğraf mıydı? Çözemedim. Vallahi çözemedim. Ama sen ge- beni kovalıyordun ki Kagura. Üst tarafta hiç foto ister gibi değildin yani. Üst tarafta full şemsiyeni falan tepeme fırlattın. Ben de yine bana pusu atacaktın bence. Gözükünce bu sefer fotoya çevirdin. Bence sen orada bana pusu atsaydın bana tüm her şeyini kullanacaktın. Neyse çekiniriz, tamam. Yine de hadi sen haklı ol bakalım. Zaten haklı gibisin de.
何も命を投げ打つことだけが戦うこと じゃない。
<laughs> Dur bakayım. Burada olmaz şu an bu resim. Aha ha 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 ha. La kime daldık yine la, çık la. Yine birilerine vurdum, atladım, bir şeyler yaptım.
何を 言うでしょう。
Duvara bak yapmaya kalktım da Flor'un güzel can basıyor gerçekten.
大 切なのは生き延びる。
Flor'un bastığı can gerçekten çok fazla. Lord'u tutuyorlar bu arada arkadaşlar. O Lord'la zaten bir şey yapamazdık.
決めよう。
Erken Lord'u da. Oo, Leslie düştü. Helal. Abi Nata oynuyor ya. Oğlum bizim Mia pek vuramıyorsun. Bu ne abicim ya? Çok hasar yedik yine. Allah Allah. Tek Dyrroth var burada. Bana başka hasar vuracak adam da yok. Hı hı. Bu el birazcık salarak oynadık sanki. Uzanıyorum ondan. Uzanınca ben Fanny böyle oynuyorum ya. Ya yine M V P olurum, taşırım da bunlar bana birazcık basit ölümler gibi geliyor. Arkadaşlar. Kendimizi birazcık toparlayalım şimdi. Kalktım oturdum. Kagura orada. Tamam gel. Hadi git, ben sana vurmayacağım hiç. <laughs> Bizimkiler vuracak, kaç.
勝者しか生きる許さ
Oha, oha, Mia'yı kesti adam. Lan artık savaş başlamıştır. Dur, Florin tehlike. Abi tekrar girersem Dyrroth yine tek atacak. İki tane skill'e basıyor, ölüyorum ya.
できなければ
Tanklaşmayacağım kardeşim, zorlama. Lan ne yapıyor bu?
何としてで
Misillemeyi bastı. Hadi kes bunu. Kes bunu artık. Ha. Güzel hocam. Güzel. Dyrroth seni deşecek yalnız. Baksana abi adamdaki hasara ikide iki falan fırt.
勝てない。
Beni de kesecek neredeyse yani. Bir atlama skill'i bastı. Kagura'nın hasarı sayma. Geliyor. Geliyor. Bak abicim. Şimdi sen bana az önce demedin mi yaptığın ayıp diye. Buraya kadar uçuyorsun yani. Bizi kovalıyorsun. Yakıştı mı lan sana? <laughs>
ない。
Ama onun intikamını alırım ben Kagura. Ben sana söyleyeyim. O yaptığın az öncekinin intikamını alırım. Kes bu lordu. Tabi oyun bitmezse ve geride durmazsan. Tamam bu lord. Dyrroth da zaten geliyormuş. Yoldaymış.
私 た ちはまだ生き残ったわけじゃない。
Şuraları bir alalım. Kagura yine buraya doğru kaçtı. Gördüm. Abi bir şey yok ya. Pençe yok. Şu çocuğu bir keselim. Bir saniye. Bu çocuk bela olmasın bize. Hem intikamımızı almış olduk. Tamam. Şimdi Blue Buff'ımı alayım. Bu Lord arkasından arkadaşlar. Blue Buff'ım taptaze olacak. Full dolu olacak.
この世界に帰る場所が
Vallahi Yavuz'u yok kardeşim. Sen bana kule altına kadar uçtun geldin yani. Kule altına kadar her şeyini attın geldin bana. Bir de Kagura'ya ışınlan çıkmışsın. Işınlanma da attı. Ben ışınlan olduğundan haberim yok. İnfaz falan var zannediyorum. Yetişemez zannettim, attı. Güzel hocam. Çok iyi oldu bu bu arada. Şuna şöyle seni kurtarmaya çalışıyorum da bu çocuk ölmeyecek yani biliyorum. Sadece biraz korku vermek istedim. Çık. Çık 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 çık. Bu maç belli olmaz. Bu maç belli olmaz ama öndeyiz.
大切なのは生き延びること。
Öndeyiz arkadaşlar. Kule bakımından falan fırt. Blue'su çıkıyor da başımıza bir şey gelebilir. Dikkatli olalım. Zırh delme tamam. Pençe mi geliyor?
とて も美しい。
Daha yok. Güzel. Birazcık bekleyelim. Açılan olursa saldırırız. Ölümsüzlük iş görecektir arkadaşlar. Zaten antik mantik boş olur şu anda. Kagura'nın teklemesine ya da Dyrroth'un teklemesine karşı ikisine de iş görsün istiyorum. Dur. Abicim sen niye zorluyorsun ki bu kadar ya şey Alpa?
覚悟を 決めよう。
Yani çok gereksiz zorluyorsun yani. Orada adamlar kesemeyeceğimiz besbelli. Ne bekliyorsun?
覚悟を決めよう。
Penta mı atacaksın?
覚悟を決めよ
Yuh yani yuh kardeşim yuh. Abicim yuh ya. Oğlum ne yaptınız sanki?
う。なんとしてでも生きる。
Hadi öl lan artık. Bu çocuk ölmüyor abi. Aha helalsin Nata yine arkadan tamamladı. Nata dolaşımı güzel oynuyor ha. Şaka maka. Kagura burada arkadaşlar. Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
決めよう。混乱し た状況からは筋書き通りにはいかない。
Şunu alalım.
Görüyorum oradan Nata zorluyor da. Ne bug'ı var ki Kagun'un acaba?
この世界に帰る場所がある。
Ben bilmiyorum. Hiç oynadığım bir hero değil ha. Kulüpte gelirse alıyorum ama kulüpte güzel oluyor.
目を
Toplu oynanıyor ya.
でも見なかっ たことにしていた。
<laughs> Bazen alıyorum da bilmiyorum, keyif almıyorum ben Kagura'dan ya. Yani keyifliye de benziyor da işte ben alamıyorum keyfi.
戦闘が混乱したら私のところへ来て。
Bu maçı hızlıca bitirmeliyiz. Leslie'ye vurduğu zaman çok fazla vuruyor. Aha vurdu bile. Açılmıyorlar. Açılmıyorlar. Mia Lord alıyor zaten, görüyorum da. Oyalama taktiğine geçtim. Açılmıyorlar. Hani bir iki kişi satar mı ki diye denedim de yok abi.
混 乱 した状況筋書き通りにはいかない。
Burası tamam. Bu Lord ile artık bence zor ya. Zor zor. Bunu da tutarlar daha dakika erken.
より長く暴れても
Gitti bile bizim Nata.
戦わなければ勝 てない。
Leslie üst tarafta ama hepsi orada. Bak artık çok toplu oynuyorlar. Biz de alttan split atalım. Ama split attıkça açılmamaya devam ediyorlar. İşte o, o da bir problem aslında da. Ne yapalım işte. Başka yapacak bir şey yok. Boş boş gezmek istemiyorum. Gitti gitti, ikisi gitti. Ha, hocam ama böyle olursa bu Lord'la biz ne, ne bekliyorsunuz yani? Allah Allah. Böyle olmaz ki.
戦え。
Bitiremeyiz yani. O zaman böyle bu şekilde bakarız birbirimize kırk dakika, elli dakika. Şurada bu arada. Lan nereye gittin? Burada. Oha. Athena çıkmak istemiyorum. Birisini seri teklemem lazım.
この世界は残酷だ。
otuz beşe otuz bir yetiştiler. Kule bakımından gerideler. O önemli. Kill önemli değil şu an. Yediğiniz satıp Athena çıkılabilir de.
大切なのは生き延びる。
Hem H P'sinden de Leslie tarafından da yararlanırız da bilmiyorum ya.
何が
Dursun bakayım birazcık. Hıp hızlı teklersen falan birisini yedi deniz lazım olabilir. Nata da gitti. Bu baya kötü oldu. Şunu...
トライ。
Oha, bunun ölümsüzlüğü varmış. Yok, buradan hiçbir şey yapamayız. Şunu yakalayalım diyecektim. Bugün ben fazla mı hasar yiyorum? Bir sıkıntım var, ben anlamadım. Çok hasar yiyorum bugün ya.
命を投げ打つことだけが戦うことじゃない。
Bak adamlar yemiyor. Ben yiyorum hasarı.
この世界に帰る場所がある。
Allah Allah. Aha lan Leslie oradaymış.
覚悟を決めよう。
Geri döneceksin değil mi?
勝者しか生きる。
Oradan mı base atacaksın? Beni gördü bu arada artık. Neyse base işte bir yerlere şimdi. Buradan bari splitini engelleyelim onun.
Düştüler ama oha, herkes öldü. Herkes. Lesley de oradaymış.
ことにしてい
Lord'un çıkmasına çok az vakit kaldı artık. on yedi saniye, son saniyeler. Ama bunu kaptırırsak biz tutamayız, onu biliyorum. Biz tutamayız. Öyle gibi yani.
今は感傷的になってる 場合。
Bu bana yine görüş oldu ya.
なんとしてでも生きる。
Al şunu, al şunu. Güzel. Artık Lesley öl yani. Split atıp duruyorsun. Göze çok batıyorsun. Al Mia sen orayı. Lord'a, hatta direkt Lord'u.
大切なのは生き 延 びること。
Dairot da on dokuz kill almış lan. Lord'u eritir mi ya ya? Ben yine şöyle bir görüş vereyim arkadaşlar. Kendimi göstereyim.
私の特技は肉
Minyonlar itim, minyonlar tutmalarını sağlayayım. Zaten iki tane ölüler var. Mecbur tutacaklar. Aha. Bu, buna da yakalanmayalım. Abi buna penç atmam lazım. Yalnız şu an çok sıkıntı oldu ya. Dur. Kagura mid çiminden geliyor. Hızlı olur musun?
いずれ死を待つ可能性にかけた方がいい。
Hayır. Hayır. Kesin lan Lord'u. Lan abicim. Hiç iyi olmadı bu durum ya. Minyon da bize vurdu <laughs> Allah. Minyon da bizi kesti. Abi hiç iyi olmadı. Hiç hiç hiç. Batırdık. Neyse Lord çıktı, hemen eritiriz. Tamam güzel, maç bitmez. Bitmez maç bitmez. İki tane ölü var çünkü. Oğlum harbiden batırdık ama giremezdim yani. Kagura Magura hepsi orada beni bekliyordu. Ölmeyelim diye girmedik. Keşke alıp ölseydik. Çünkü minyonu keseceğini nereden bileyiz? Hayvan gibi vurdu minyon. Bu arada Nata on bir kere ölmüş ama. Infilik bizde bizde. Şimdi şunu alalım. Yalnız güzel maç oluyor ha. Vallahi.
基本通りやればできるはず。
Hiçbirisi yine açılmamaya başladı.
うまく やろうとは考え ない。
T diğer lorda kalmayalım da bence biz girelim <laughs> derim ama. üç koridorun da aynı anda itilmesi lazım. Bilmiyorum. Satarsak bu sefer kötü olur. Bunu satacağım ve Athena alacağım o yüzden.
刃を た ばこにして し まいました。
Çünkü açılmıyorlar, biz gireceğiz gibi.
次は注意し。勝 者しか生きること が許され ない残酷な世界。
Yavaştan öyle gözüküyor. Alpa sen ne yapıyorsun oğlum? Sen harbi garipsin lan kardeş. Valla kendi kendine gidiyor, kahramanlıklar yapmaya çalışıyor. Böyle olmaz. Sal oğlum, sal lan sal. Abi illa pençemi atmak zorunda mıyım? Sen ne kadar mal bir bireysin ya.
目 に入っていた。
dört sekiz. Oy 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 oy.
見 なか ったこと にしていた。
Kendimizi göstermeye gelmiyor. Kendimizi göstermeye gelmiyor harbiden.
私にはこの 世界がある。
Beni bekleyin. Ha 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 helal. Helal. Ah be, biz ölü vermeseydik. Mia
勝てば生きる。
Mia vallahi sen orada ne yaparsın bilmiyorum ama senin yanına tabii ki gelmeyeceğim. İyi çıkabildin. Abi bir anda ultiyle Mia girse arkamızdan biz önden dalsak nasıl olur? Tankımız yok işte. Sıkıntı yok. Kes şunu. Ha. Alpay'a baksana. Süper kahraman. Bitir. Bitir. Hadi. Hadi. Hadi lan. Hadi lan. Ha. Oh be, maçtan kurtul geç ya. Vallahi ne yapacağız kardeşim, yeter lan. Güzel maçtı ha, şaka maka. Cidden güzel maçtı bu arada. Vallahi karşı takımın da eline sağlık arkadaşlar. M V P'li almışız ama hak ettik. Ama hak ettik kardeşim. Hak ettik de aldık yani. Video hoşunuza gittiyse beğeni atmayı lütfen unutmayın kardeşlerim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.